Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle beraber YouTube kanalıma çekmiş olduğumuz sıfırdan C# eğitim serisinin döngüler konu başlığı içerisinde yer alan dördüncü başlık olan foreach döngüsünün ne olduğunu öğrenerek video serimize devam ediyor olacağız. Gelin isterseniz foreach döngüsünü proje üzerinde tanımaya çalışalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir tane konsol projesi oluşturdum. Bu konsol projesi üzerinde bu sefer öğreneceğimiz döngü türümüz dördüncü çeşidimiz olan foreach döngüsü olacak. Arkadaşlar hatırlarsanız önceki 3 videoda for döngüsünden, while döngüsünden ve do while döngüsünden bahsetmiştik. Döngü içinde demiştik ki bir işin birden fazla kere yapılması noktasında bize yardımcı olan yapılardır demiştik. Şimdi foreach döngüsünde arkadaşlar diğer 3 döngüden farklı bir durum var. Yani bu noktada bu döngünün yazımı ve içerisinde bazı ifade kullanımları vesaire diğerlerine göre bir tık daha farklı. Şimdi not olarak şöyle bir not yazarak aslında foreach döngüsünü tanımlamaya çalışalım. Liste ve liste benzeri yapılar üzerinde işlem yapmamızı sağlayan döngü çeşididir diyoruz. Şimdi arkadaşlar liste ve liste benzeri yapılar üzerinde işlem yapmamızı sağlayan döngü çeşididir dedik. Diğer üçünde biz bunu yapamıyor muyduk? Elbette yapabilirdik arkadaşlar. Fakat orada hatırlarsanız diğer üç döngüden bahsederek söylüyorum. For döngüsü, while döngüsü ve do while döngüsünde bir başlangıç, bir koşul, bir de bitiş noktası vardı. Dolayısıyla da burada arkadaşlar böyle bir durum yok. Dolayısıyla da arkadaşlar for each döngüsünü biz liste ve liste benzeri olan yapıların üzerinde işlem yaparken daha çok kullanmaktayız. Şimdi yapı olarak nasıl bir yazımı var? Arkadaşlar anahtar ifademiz for each. Şöyle bir for each ifadesi yazıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle getiriyorum. Scope'larını vesaire de oluşturuyorum. Sonrasında da şu parantezin içerisini dolduruyor olalım. Bakın şuraya geldim. Diyorum ki örneğin var item in. Daha sonrasında da arkadaşlar şöyle bir ifade olarak şöyle yorum satırı olarak yazayım tabii. Buraya getiriyorum. Liste veya liste benzeri yapının ismini yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları yazdıktan sonra ne oluyor? Bizim döngümüz şöyle çalışıyor arkadaşlar. Buradaki listenin içerisine tek tek şuradaki görmüş olduğunuz item değişkeninin içerisine atıyor. Daha sonrasında da arkadaşlar ben bunu şu scope'ların olduğu noktada ekrana yazdırıyorum, database'e atıyorum vesaire, farklı artık ne iş yapmak istiyorsak onunla alakalı sürecimizi gerçekleştiriyor oluyoruz. Şöyle diyelim, yapılması istenen işi burada Kodluyoruz diyelim. Kodluyoruz. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, dikkat ederseniz bu noktada ne var? Benim elimde liste ve liste benzeri olan bir yapı var. Bu yapıyı arkadaşlar ben for each ile beraber tek tek işleyecek şekilde şuradaki item değişkenin içerisine atıyorum. Daha sonrasında da arkadaşlar scope'ların arasında yapılması gereken iş neyse artık şuradaki değerlerle alakalı o işlemi gerçekleştiriyorum. Hocam, bu döngü kaç defa çalışıyor? Arkadaşlar, bu döngünü çalışmasını listenin içerisindeki öğe sayısı karar veriyor. Yani listenin içerisinde veya liste benzeri olan yapı dediğimiz diziler vesaire. Bunların içerisinde kaç tane öğe varsa arkadaşlar, atıyorum 20 tane var. Bu döngü 20 defa çalışır. 200 tane var hocam, 200 defa çalışır. Dolayısıyla da arkadaşlar burada aslında benim şuradaki belirttiğim ifadenin içerisinde olan öğe sayısı, eleman sayısı kaç tane ise arkadaşlar bizim içeriğimiz ona göre çalışıyor olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla da bakın aslında yazım diğerlerine göre nispeten daha kolay. Herhangi bir işte başlangıçta, koşulla, bitişle vesaire uğraşmıyorsunuz. Döngünün içerisindeki değerler işlendikten sonra döngü otomatik sonlanıyor. Herhangi bir başlangıç noktası vesaire belirtmiyorsunuz. Dikkat edilecek husus arkadaşlar, elinizde şöyle bir değerin veya ifadenin olması arkadaşlar. Sonrası zaten burada aslında yazılarak bitiyor. Bunları örnekler içerisinde göstermeye çalışıyor olacağız. Evet arkadaşlar, bu video içerisinde de for each döngüsünün ne olduğunu söyleyerek döngüler konumuzu tamamlamış olduk. Bir sonraki arkadaşlar videomuzda farklı bir konu başlığından devam ediyor olacağız. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolara like atmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere.